Evet, çekilişe başlıyorum arkadaşlar. Şimdi şurada arkadaşlarımızın isimleri var. Bu şekilde. Umarım atladığım kimse olmamıştır. Hakkınızı helal edin. Kendim tek tek yazdım çünkü buraya. O zaman başlayalım. Şu şekilde. Şimdi buraya kopyalıyorum. Yapıştırdım. Bir kitap alırım diyelim. Bütün herkes burada arkadaşlar. Şöyle az önceki listeyi buraya aldım yani. Bu şekilde tekrar göstereyim. Yeni çekilişimiz de başlıyor. Hemen alta yorum yapın arkadaşlar. Herhangi bir yorum yapmanız yeterli. Bu şekilde gösteriyorum. Evet, şimdi kazanacak kişi sayısını 2 kişi olarak belirleyelim. Yedek kişiyi de 4 yapalım. İlk birinci, ikinci yedekte birinci, ikinci çıkan ilk kitap için. Üçüncü, dördüncü kişi de ikinci kitap için yedek olsun. Katılım hakkı 1 diyelim. Şimdi kazananları belirle diyorum. Evet, kazanan arkadaşlarımız burada. <laughs> Hayırlı olsun diyelim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi birinci arkadaşımız bana ulaşmazsa buradaki birinci ve ikinci arkadaşımız onun adına bana ulaşacak. Öncelik birinci tabii ki. Sonra ikinci arkadaşımız. Eğer yedeklerdeki birinci ulaşmazsa ikinci ulaşacak. Diğer yedeklerimizde ikinci kitap için, yani Nisa bana ulaşmazsa mail adresimden buradaki üçüncü arkadaşımız öncelik. Eğer üçüncü arkadaşımız Leyla da bana ulaşmazsa Bircan ulaşacak inşallah. Evet, bu şekilde hayırlı olsun herkese. Yeni çekilişimiz hemen şimdi başlıyor. Yine videonun altına katıldım ya da bir emoji bırakabilirsiniz. Şimdi yeni çekilişimizle ilgili size kitaplarımızı göstereyim. Bu birinci kitabım arkadaşlar, bu şekilde. Bu birinci kitabım. Bu çok kalın bir kitap. Gerçekten bayağı bir kalın. 1000 sayfayı geçik. Bu birinci kişiye gidecek. Bu da ikinci kişiye gidecek olan kitabımız arkadaşlar. Böyle seri kutulu setler ve tabii ki de ajandalarımız bu şekilde. Ajandalarımız arkadaşlar yine kazanan birinci ve ikinci kişiye gidecek. Bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Katıldım yazabilirsiniz. Emoji bırakabilirsiniz yeni çekilişimiz için. Umarım sizler benden daha güzel kitaplara sahip olursunuz. Hoşça kalın.